Almanya'nın zırhlı kara araçlarında komik ve iddialı bir testi vardır. Bir zırhlı kara aracının kulesindeki namluya alkollü bir içecek konur ve araç o şekilde bir süre seyir icra eder. Kule stabilizasyonunun sağlamlığına vurgu yapılan testin sonunda bardak kontrol edilir ve dökülmediği görülür. Türkiye'nin zırhlı kara platformları üreticisi F N S S, Almanların iki ile yaptığı bu testin bir benzerini yerli kule ve yine yerli bir içecek ile yaptı. F N S S, Konya Karapınar'da atış testleri gerçekleştiren Pars dört sekiz çarpı sekiz zırhlı muharebe aracının üzerindeki Teber otuz beş uzaktan komutalı kulenin namlusuna bir bardak ayran koydu. Akabinde engebeli arazide o şekilde bir süre yol alan Pars dört sekiz çarpı sekiz akabinde durdu. Araç durduktan sonra Teber otuz beş kulesinin otuz beş milimetrelik namlusunun üzerinde ayran bardağına bakan araç personeli, ayranın dökülmediğini teyit etti ve içti. Kim ne derse desin zekice, komik ve bir o kadar da cesur bir misilleme olmuş.